Elindekini ver bana poşeti.
Eldiven takıp alacağım.
Ha?
Eldiven takacağım.
Evet.
Aslı. Merhaba diyelim mi?
Heh.
Merhaba diyelim mi?
Merhaba arkadaşlar. Telefon istedim.
Bekle önce anneciğim. Bekle.
Kanki.
Jelibon alacağız da.
Elleri vurma. Bekle eldiven alalım biz.
Baba kanki.
Beni bekle anneciğim.
Biz seçeceğiz. Evet. Biz rica edelim.
Aslı ellerini.
Ellerini dezenfekte et kızım güzelce. Hijyenik bir şekilde.
Şimdi bunun içerisinde eldiven var. Eldiveni takıyorsun. İstediğinden
Çıplak elle dokunmak yok. Hepsine tamamen eldivenle dokunacağız. Tamam mı bir tanem? Hangisinden istiyorsun? Ben sana kapağını açayım, sen al.
Baba. Ben ilk önce ilk önce
Baştan başlayalım babacığım.
Gelin buraya.
kola.
Önce kola.
Tamam şuradan başlayalım.
Nerede kola? Tamam. Tamam. Üç tane kola aldık arkadaşlar.
Ve Hayır, kırayım.
Şundan benim için alır mısınız?
Kemik istiyoruz.
Ay dur. Şunu turuncular kaldı.
Büyük kemik mi? Ama hep şekerlerden alıyorsun. Bak şekersiz kemik de var.
Sen şekerliği hem de çok sevmiyorsun.
Ondan bir tane. O çok büyük. Ondan bir tane. Bir tane mi ondan? İki parça çünkü. Evet.
Bir de o şekerliği çok sevmiyor. Öbüründen daha çok alırsanız daha iyi olur.
Burada kıyafetler var.
O ne? Kalp varmış orada.
Keşke pembeler yok. Aa tek renk challenge de yapabiliriz.
Bakalım onları.
Bak tek renk challenge'da da sarı, sarı sana gerek.
Önce bir bakalım hepsine.
Ay şundan.
Şuradan bir bakalım. Farklı renklerinden aldım.
Aa çilek. Çilek var baba.
Arkana dikkat et. Bekle bir tane.
Bak baba burada çilek var.
Büyüklerden bir tane alıyorsun.
Tamam.
Küçüklerden sayı alabilirsin. Bak orada yılan var.
Bak.
Yılandan alabilirsin.
Oy.
Bak uzun.
Aa bak. Kolalı da kolalı yılan da var.
Evet.
İki tane yeter anneciğim.
Aa, var mı?
Bunları bu kadar yiyebilecek misin? Sen ha.
Yerim.
Gel bakalım.
Bunlardan da alalım mı?
Hayır çünkü elma dilim aldın. Aynı onlar.
Şu üzümden alabilirsin anneciğim.
Evet bu üzümler olabilir. Siyah üzüm. Yeşil üzüm var mı?
Yeşil mi? Yok. Balık alalım ilk önce.
Bir tane bak. Büyüklerden birer tane alıyorsun. Bence şu renkten alabilirsin.
Baba.
Bekle anneciğim.
Mavi mi?
Biz bir tane aldık içinden bu arada.
Sen?
Baba kırmızı mı?
Kırmızı balık çalmışlar. Kırmızı balık gölde. Gel bir bakalım.
Bak.
Gel önce bir bakalım ne var. Ahududu mu? Böğürtlen mi?
Bundan birkaç tane aldım.
Bir dakika.
Hop.
Tamam.
Tamam.
Gel bir bakalım.
Üzüm aldınız mı?
Al.
Gel meyve alalım. Gel meyve alalım baba.
Üzüm almamışız.
Bak. Burada kaç tane meyve var?
Oo burada meyveler. Bir sürü meyve var.
Bir tane üzüm alır mısınız bana?
Nerede üzüm?
Burada.
Burada şu siyah üzümden. Bir tane sadece. Büyüklerden birer tane babacığım.
Tamam. Ben kendime de bu üzümden almak istiyorum.
Tamam o zaman al. Bir tane anne için bir tane senin için.
Sana da alayım mı?
Hayır ben istemiyorum.
Bir tane kardeşine verir misin Aslı? Küçüklerden ama ver. Onlar büyük.
Burada küçükler var.
Bak şuradaki şuradaki küçük de.
Ondan olmaz. Hayır hayır. Şu ayıcık var ya bak bak burada burada.
Evet ayıcık olur.
Buradaki ayıcıktan bir tane.
Al bak abla sana verdi. Al.
Bir tane. Tamam gel önce bir bakalım ne var. Bak timsah da var burada.
Baba. Sen bakalım şimdi alacağım.
Ha dil var dil.
Gel gel.
Dil var. Balık aldık. Bir de timsah mı?
Evet şimdi al.
Kapını kapat. Evet.
Gel şimdi alalım.
Ne kadar çok çeşit var.
Aa bak burada kocaman yılan var.
Aslı burada diş de var.
Diş mi?
Evet.
Oo çok büyük. Hayır o çok uzun. Evet aferin. Elleri dokunmadan.
Bundan alayım mı?
Hayır ya ondan bir sürü var.
Çok mu?
Bak ben sana kola buldum.
Aa büyük kola.
Bak bak tam Coca-Cola buldum.
Ben de istiyorum ondan.
İki tane alabilirsin ondan. Bir, bir tane birkaç tane de diş al yeter. Şekerli kola almak yok. Normal kolasını aldık zaten.
Baba ben o zaman.
Onlar çok uzun ya. Güzel değil. Bak şurada dişler var diş.
Gel yılan alalım. Baba gel sana dili alacağım ben.
Ben yemiyorum. Benim için alma.
Vereceğim.
Ben yemeyeceğim. Ben istemiyorum.
Ye.
Bir şey alabilirsin sen.
Diş mi? Ben istemiyorum diş.
Evet.
Şunlardan almak istiyorum birkaç tane.
Tamam ondan bir tane kardeşine verir misin?
Tabii.
Bir tane ver.
Armut. Armut. Al.
Birkaç tane de sen al ondan.
Oo. Her çeşidi varmış.
Yeterli.
Şunlardan da al.
Hayır, çok, onlar çok şekerli. Bu kadar yeterli.
Bence de yeterli.
Ya dün biz iki üç tane aldık ama küçüklerden. Onları helal et abi. Hayır bunlar çok şekerli.
Bitti mi Aslı?
Bunlar yok.
Aha, Evet arkadaşlar jelibonlu aldım kendime.
Onlar çok şekerli.
Anne. Anne. Aa baba. Baba bak burada aş varmış.
Şöyle bir gezdirelim mi? Bir sürü çeşit varmış.
Bakın arkadaşlar.
Asya'cığım hayır.
Al babacığım poşetini.
Kapatır mısın Aslı onların ağzını?
Kızım al poşetini.
Şimdi giderken yiyebilir miyim?
Yiyebilirken yiyebilirsin.
Aslıcık. Bay bay yapalım mı?
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Bu kadar mı?
Hayır hayır hayır. Hayır, öyle dokunmak yok. Hayır.